Merhaba, Foneria Portföy Yöneticisi Semih ben. Günlük piyasa analizine global tarafla başlayalım. Ee, A B D'de başkanlık seçimleri sonuçlandı. A B D'de başkan, yeni başkan Trump oldu. yirmi Ocak'ta göreve başlayacak. Ee, dün seçim sonuçlarının netleşmesinin ardından aslında biz varlık sınıflarını nasıl etkilediğine bakalım. F E D'den faiz indirimi beklenen günde on yıllık tahvil faizinin dört ayın zirvesini test ettiğini görüyoruz. dört buçuk seviyesi test edildi dün. Bunun temel sebebi aslında Trump'ın işte vergi indirimleri, gümrük tarifeleri ve bunların sonucu olarak enflasyonist bir dönem beklentisi. Ee, özellikle e, daha önceki dönemlerde on yıllıklarla ters korelasyon haline gördüğümüz kıymetli madenler de altın ve gümüşte e, sert geri çekilme gördük. Bunun da temel sebebi aslında seçim belirsizliğinin bitmiş olması. Yine e, Trump'la birlikte jeopolitik risklerin azalacağı beklentileri e, ve tabii yeni bir enflasyon dalgasını gelirse faiz indirimlerinin sonuna e, gelinmesi ihtimali, F E D'den beklenen faiz indirimlerinin daha gecikmeli olması ya da daha yavaş olması ihtimali e, altının geri çekilmesinin önemli faktörlerdi. Teknik olarak aslında sene başında iki bin dolardan başlayan o kan- kanal hareketinin e, alt tarafı iki bin altı yüz yirmi iki bin altı yüz otuz arasından geçiyor. E, bu nokta, bu destek noktası kırılmadığı sürece yukarı yönlü hareketler devam edebilir. Direnç olarak da iki bin yedi yüz seviyesi takip edilebilir artık. E, bugün aslında Fed ile altın ve gümüş, Fed'den gelecek açıklamalarla e, altın ve gümüş tarafında yüksek volatilite, volatilite devam edebilir. Bunu söyleyebiliriz. Uzun vadeli görüşümüz şu an için bir değişiklik yok. Yani uzun vadeli görüşümüz pozitif olmaya devam ediyor. Endeksler de aslında diğer bir kazananıydı günün. Endeks tarafında yüzde üç, endeks tarafının yüzde üç değer kazandığını gördük A B D'de. Özellikle S and P iki buçuk civarındaydı ama e, Nasdaq üçün üzerindeydi. Aslında iki gün önceki yayınımızda dile getirmiştik. Yani Goldman seçim sonuçlarıyla ilgili bir beklenti yayınlamıştı, bir tahmin yayınlamıştı. E, bunun gerçekleştiğini söyleyebiliriz. Ee, özellikle Trump'ın e, A B D korumacı politikalarına en sert tepkiyi de endekslerde Russell iki binin verdiğini gördük. Russell iki bin yüzde beşin üzerinde değer kazandı e, dün. Yine Bitcoin tarafında da e, yukarı yönlü hareketler gördük. yüzde ona üzerinde, yüzde ona yakın e, bir prim kazandı. yetmiş altı bin dolar seviyesine kadar yükseldi Bitcoin fiyatları.
Bugün yurt dışında Fed var global tarafta. Fed toplantısında aslında yirmi beş baz puanlık faiz indirimine kesin gözüyle bakılıyor. Burada Powell'ın konuşmaları her zamankinden daha dikkatli takip edilmesi gereken konuşmalar olacaktır. Çünkü özellikle Trump'ın seçilmesiyle Fed'in yol haritasında bir değişiklik olacak mı? Bunu takip edeceğiz, bunu gözlemleyeceğiz. Yurt içine bakalım. Yurt içi aslında Trump'ın seçilmesinin ardından en pozitif para birimi T L olduğunu gördük. otuz dört otuz, otuz dört otuz beş seviyelerine kadar yükselmişti. Ee, kur otuz dört yirminin altına gevşedi. Şu anda otuz dört yirminin hemen üstünde trade ediyor. Borsa İstanbul tarafında da e, yukarı yönlü hareketler gördük o tarafta da. İşte dokuz bin altı yüz dokuz bin yedi yüz desteğinin sekiz bin altı yüz sekiz bin yedi yüz desteğinin yeniden çalıştığını gördük BIST yüz endeksi için. E, yüzde üç, yüzde üçe yakın bir değer kazancıyla günü tamamladı. Burada e, direnç olarak dokuz bin seviyesi ve ardından iki yüz günlük hareketli ortalama dokuz bin üç yüz yetmiş yedi seviyesi oldukça önemli. Aslında bunlar yukarı yönlü geçilmeden, bu seviyeler yukarı, yukarı yönlü geçilmeden e, endekste yukarı yönlü hareketlerin e, tepki olarak kalması beklenebilir. Bunu söyleyebiliriz endeks için. Aslında endeksin temel olarak e, baskı altında kalmasının nedeni faizlerin yüksekliğiydi. E, özellikle manşet enflasyonda aşağı yönlü bir hareket görmedik özellikle Ekim ayında. E, ve faiz, faiz indirimleri ötelenmeye devam ediyor. En azından beklentiler bu yönde. Ekim ayı manşet enflasyon beklenti üzerine açıklanmış olsa da e, özellikle mevsimsel, mevsimsellikten arındırılmış e, yıllık enflasyon eğiliminde hafif bir düşüş var. E, ve yine hizmetli enflasyonda bir miktar normalleşme var. E, bu nedenle aslında yarın açıklanacak iki bin yirmi dört yılının son enflasyon raporu e, bir nevi aslında Borsa İstanbul'un seyri açısından, bu yıl sonuna kadarki seyri açısından oldukça önemli olacak diye düşünüyoruz. E, benim bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.